Arkadaşlar kadromuz bu olacak. Çok dikkat edin. Kadroyu bu şekilde kuruyorsunuz. Bakın ben ekran fotoğrafı alın. Kadronuzu bu şekilde kurun. Silinecek oyuncuları da göstereceğim. Şimdi burayı şöyle burada bekliyorum. Yedeklerimiz aynen bu şekilde sıralayın. Ekran fotoğrafı alın şu an buraya. Aldığınızı varsayıyorum. Aşağı indiriyorum. Burayı da alın. Yani kadroyu bu şekilde kuracaksınız. Buraya ekran fotoğrafı alın. Kadronuzu ayarlayın. Oyuncuların ismini tıklayın. SGA. Bakın buraya tıklıyorum. Burada SGA. Bunu tıklıyorum şimdi. İsmini görüyorsunuz. SLB tarafını tıkladım. Stoper koymuşuz oraya. Stoperlere geçtim. Burada orijinal stoper. Yan stopere geçtim 40'lık. Buraya kimi koymuşuz? Kaleci koymuşuz. SGB'ye geçtim. Ona da SLB bunu koymuşuz. Kaleye de bunu koymuşuz arkadaşlar. Kadroyu bu şekilde yapıyorsunuz. Tekrar yedekleri gösteriyorum. Yedekleri sırasıyla bu şekilde yapın arkadaşlar. Takım Barcelona. Ondan sonra silecek oyuncularımızı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bunu sileceğiz. SLB Frank Anaba'ya. Defans orta saha. SGA koymuşuz buraya Sandro'yu. Bunu siliyoruz. Santrafor'da bakın şunu. Bunu siliyoruz. 3 tane oyuncuyu buradan sileceğiz arkadaşlar. G Defansif orta saha. Biliyorsunuz epikler defansif orta saha. Göbek bir de santrafor olarak geldiler. Biz de bu şekilde ayarlıyoruz. Kadronuz böyle olsun. Dos, Gö, santrafor, santrafor. Şu dediğim gibi arkadaşlar bakın. Yanlış yapmayın. SLB koymuşum DOS'a. G'ye de SGA koymuşum. Buradaki santraforda stoper olarak Stoikov'u koymuşum arkadaşlar. Bu üçünü sileceğiz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Bunları sileceğiz. Videonun devamını atacağım. Şöyle söyleyeyim. Ben oyuncuları sileceğim. Zaman kaybı olmasın. Ayarlarımı yapacağım. Epic açılımını göstereceğim arkadaşlar. Birleştireceğim videoyu. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrardan herkese selamlar. Moralim çok bozuk. 10 numara video. Yani benim bu telefonumda bir sıkıntı var. Bazı videoları kaybediyorum. Bozuk çıkıyor yani. Galeride gösteriyor ama açılmıyor. Yine aynı muhabbete denk geldim. Şöyle bir durum oldu. 5 hakkım vardı Eto'o paketi için. Arkadaşlar 5 hakkımda 1 POTV, 2 ikon aldım. Deco'yla o diğeri kimdi? Onu aldık. Yani 5 İlkinde bir şey verdi. Çöp, yani boktan bir oyuncu verdi. İkincide Deco'yu verdi. Üçüncüde POTV verdi kaleci. Dördüncüde de şey verdi. Diğer işte dediğim kimdi unuttum şimdi, bakacağız ona. Diğer ikonu verdi. 5'te hiçbir şey alamadık. Hiçbir şey alamayınca arkadaşlar gittim 550 MC aldım 124 TL. Ben Eto'o istiyordum. Hani Eto'o tekle çıksaydı zaten bir daha üstüne düşmezdim. Ama yine iyi oldu çünkü benim takımım Barcelona'ydı. Yani o yüzden de mutlu oldum. 500 MC kendi biriktirdiğim vardı. 500 de kendim aldım. 124 TL 3 ikonu çıkarmış olduk arkadaşlar. Neyse ben size açılışını göstereceğim bunun. Arkadaşlar bir de sıfırlayalım. Bakın bu paketleri falan açtıysanız sıfırlayacaksınız hepsini. Öyle başlayın arkadaşlar. Burada arkadaşlar yalan yok. 4 hakkım vardı. 4 hakkımda Kante geldi arkadaşlar. O da 4. hakkımda geldi zaten. Yani ilk 3'te 0 çektim. Yani ne POTV verdi ne başka bir şey. Yani çöp oyuncu verdi. 4'te Kante'yi verdi. Zorlamadım. MC alıp Ronaldo için üstüne gitmedim. Yani Ronaldo o kadar iyi değil. Sizin de bunu açmanızı istemem yani. Boş bir paket bana göre. Şimdi size bunun açılımını göstereyim. Bu çok kolay. Buraya tümünü gör diyoruz. Zaten videonun devamını ekleyeceğim. Hani oyuncuları falan göstermiştim. Onun devamı bu. Buraya girdik, 6 kez döndürdük. Pardon 3 kez. Ondan sonra arkadaşlar şuraya indik. Bir kez döndürdüm. Roll'u tıklıyoruz. Ya buradan gidiyoruz arkadaşlar geriye doğru. Sonra şöyle çektim yukarı. Bakın tam çekmedim, farkında mısınız? Adamların suratı üsttekiler yarıda kaldı kalecinin. Sonra bunu tıklıyorum. Yine POTV'leri tıklıyoruz bir kez. Bu sefer de buradan buraya gidiyoruz. Buna tıkladıktan sonra kaleciyi de tıklıyoruz en üstten. Zaten otomatik en üstte çıkmış olacak o. Geri diyoruz arkadaşlar. Geri dedikten sonra satın al. Direkt satın al arkadaşlar. Yani 1-2 saniye sonra direkt satın al. İptal miptal yok bunda. Şöyle gösterelim.
Takımım. Bakın arkadaşlar, Eto'o burada. Bunlar çöp oyuncularımı kurmak içindi. Yani Edmilson'muş diğeri. Edmilson. Deco. Yani Deco'yu aldık, Edmilson'u aldık. Bir de dediğim gibi o neydi? Unai Simon yani. O 5 hakkımda bunları aldım arkadaşlar. Sonra kadroyu tekrar sildim. Tekrar bu oyuncuları aldım koydum. Sonra bir daha MC aldım. 550 MC aldım 124 TL. Ona da Eto'yu çıkardık çok şükür yani çok mutluyum. 3 oyuncuyu da aldım. Bir de benim takımım Barcelona. Barcelona'ya ve Milan ağırlıklı. Bu benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Bir de şurayı da tekrar göstereyim. Oyun planı. Arkadaşlar oyun planı böyleydi zaten. Size şimdi baştan zaten göreceksiniz burayı. Dos, G, forvet, forvet, 2 forvet. Tam benim kurduğum gibi kadroyu kurun arkadaşlar. Yedeklerine kadar benim kurduğum gibi kurun. Zaten videonun başında göreceksiniz. Hepsinin isimlerine kadar hepsi mevcuttur arkadaşlar. Bol şanslar. Görüşmek üzere.